Elifçe lezzetli tariflere hoş geldiniz. Lezzeti şahane, yapımı kolay, sütlü bir tatlı paylaşımı ile sizlerleyim. İyi seyirler. Malzemeler: süt, toz şeker, un, nişasta, tereyağı, kakao, hindistan cevizi, vanilin. İlk olarak 1 litre sütümüzü tenceremize alarak işleme başlıyoruz. Sütümüze 1 bardak toz şekerimizi ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ilave ederek çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Karışımımızı ocağımıza alarak işleme devam ediyoruz. Orta ateşte pişirme işlemi yapıyoruz. Muhallebimize 1 yemek kaşığı hindistan cevizi ekliyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Kıvam alan muhallebimize 1 paket vanilin ilave ediyoruz. Daha küçük bir kaptan yararlanarak muhallebimizin bir kısmını bölüyoruz. 2 yemek kaşığı kakao ilave ederek muhallebimizi renklendiriyoruz.
Muhallebilerimiz hazır arkadaşlar. Bardaklarımıza muhallebilerimizi bölüyoruz. İlk olarak kakaolu muhallebiden başlamayı tercih ettim. Sade muhallebiye geçmeden kakaolu karışımı düzelttim. Sade karışımımızı karıştırarak kakaolu karışıma ilave ediyorum. Bu işlem sonrası muhallebilerimizi 1 saat dinlenmek üzere dolabımıza alacağım arkadaşlar. Dolaptan çıkan muhallebilerimiz servise hazırlar. Şu an süsleme işlemine geçtim. Ben bitter çikolata ve çilek tercih ettim. Sizler evinizde bulunan diğer malzemelerle bu işlemi yapabilirsiniz. İki renkli tek muhallebili sütlü tarifimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone olmayı, tarifi beğenmeyi, sofranıza lezzet getirmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.